Abi Mirage'da Windows'umuz neden hep gap? İletişimle alakalı bir şey tamam. Yani Windows'un gap olduğunu bilirsen çok gap olmuyor aslında. Sadece biliyor olman lazım. T yüzümüz ne zaman gelecek? Hmm, T'miz iyiydi lan düne kadar. T'miz iyiydi, C T'miz güçsüzdü. Şimdi tam tersi oldu son bir haftadır. Araştırıyoruz. Niye öyle oldu? Araştırıyoruz yani. <clears throat> Ya C T oyunumuzun gelişmesi aslında biraz Ali ile alakalı bir durum. Ali olduğu yerlerde iki üç kill yapıyor artık. Yani çoğunlukla. Yani iki kill falan yapıyor minimum. Yüksek ihtimal yani. Bazen yapmadığı da oluyor da nadiren. O biraz yükseltti bizi. Bizde eksik olan şey oydu. Ama T için ya biz biraz böyle sistematik oynamaya çalışıyoruz. Bizde böyle çoğu şey belli falan. Onun da onlara alışması zaman alır. Hani bizim takım olarak alışmamız da zaman alır. Samita koçluk kısmını bırakıp sadece menajer mi oldu yoksa hala koç ekibinde mi? Ne alaka lan? Ya o iki tarafa birden yani. Daha çok böyle organizasyon işlerini falan yürütüyor. İşte sponsor, adminlerle konuşma falan ama içeride bir destek olduğu zaman içeride de destek veriyor yani bize. Joker yani. Peki Can, peki koç Can biraz formsuz mu eskiye göre yoksa bize mi öyle geliyor? Ne her oyuncunun olur öyle ya. İnişi çıkışı. Toparlar. O da insan yani beyler. on yıldır <laughs> on yıldır sırtında taşıyor F P S'i. Bırakın birazcık dinlensin. Çok da dinlenmesin ama ihtiyacımız var ona. Psikolog takıma geldim. Psikolog da yeni geldi ya. üç seans falan yaptı daha. Daha benimle konuşmadı yani. Benim de psikolojim bozuk. Benimle seans yapmadı. Ben sırayı şey oyunculara saldım. Önce dedim evlatlarım. Abi bence oyunun şu anki metasında bu kadar çok sistematik oynayan takımlar hep kaybediyor. Daha fazla özgürlük alan takımlar Nine, Apex, B N A. Ya biz de biraz... Ya valla bence de öyle de işte. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum abisi. Biliyorum da konulara girmeyi çok istemiyorum. C S'nin toksik kitlesi mi seni zorluyordu abi? Valo'nun mu? Valla Valo'nunkileri tattıktan sonra artık toksikmiş. Yani hiç önemi yok benim için ya abisi. Yani o şeyi orada açtım yani, anladın mı? O duyguyu. Türkiye'de takım alışma süreci nasıl abi? İyi geçiyor ama ona şimdi bu destek lazım. Valla ona destekten başka hiçbir şey vermiyoruz yani. Rahat oynatmaya çalışıyoruz. Ona kredi verdim. dört beş ay kredisi var. İstediği kadar kötü oynayabilir. Kafasına göre takılıyor. Ama şunu söyleyeyim ki yani benim beklentimin üzerinde yani. Yani bu kadar yani on sekiz yaşında daha bilgisiz, daha tecrübesiz, daha akılsız çocuk bekliyordum. Daha böyle hani geliştirilmeye ihtiyacı olan. Ama çok öyle değil yani. Çok cin. Söyleneni hemen anlıyor, kapıyor, uyguluyor. Şey değil, misafir gibi değil. Ufak çocuklar genelde böyle kariyerli oyuncularla oynarken biraz daha böyle misafir gibi takılırlar yani. Sesleri çıkmaz, konuşmazlar. Ali Haydar pek öyle değil. Sesi çıkıyor gayet. O güzel yani. Şu an çok memnunuz. Allah bozmasın.
Peki abi oyuncu değişikliğinde amaç firepower arttırmak mıydı? Amaçlardan biri buydu. Tek amaç bu değildi yani. Jer öyle bir tweet atmış galiba. Bizim asıl amacımız şuydu. Şimdi kardeş bak dinle beni iyi. Şimdi bizim takımımızda xantares, calyx, imorr, xfloud de kimi saymadık? Ya da saydım bilmiyorum. üç tane support ağırlıklı oyuncumuz var bizim. Support yapmayı seven. Tamam mı? xfloud, maj3r, calyx. Bu üçü böyle oyuna böyle support yaparak alışan oyuncular. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar böyle çıkıp fight almayı çok seven oyuncular değil. Daha böyle pasif. Daha işte ben flash tutayım, başkaları şey yapsın falan gibi. Biz de o yüzden rol sıkıntısı yaşıyorduk. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de Engin'i I G L olmasına rağmen entry oynatmaya çalışıyorduk biz. E bu da sıkıntı oluyor. Şimdi Engin entry yapıyor okey bazı yerlerde. Bazı yerlerde yapamıyor. Bir entry oyuncusu kadar yapamıyor. Şimdi asıl entry oynayabilecek oyuncu bizde Ömer. Ama Ömer de A P kullanıyor. E birinin yapması lazım. Engin'e kalıyordu. Şimdi biz aslında entry oyuncusu aldık. Ali Haydar bizde entry oynuyor. Anlatabiliyor muyum? Diğer iki kişi de support yapıyor. Calyx'le maj3r. Şimdi Xantares'in aldığı entry şey değil. Bak şu değil. Beyler A smoke'lar hazır mı? Hazır. Atın. Koştum entry'si değil. Anlatabiliyor muyum? Onun entry'si şu bak. Yani kontak oyunda o entry. Anlatabiliyor muyum? Bu. Burada en önde Can var. Şu, bunda birinin olması gerekiyor. Bak bunda. Bu da Ali Haydar. Anlatabiliyor muyum? Önceki kadroda bu Jer'di. Mecburen Jer yap yapıyorduk yani bu adama. Ya da bazen zorlama Ömer yapıyorduk. A W P alma diyorduk, sen yap. İyi yaptığı için. Ama o, öyle de olmuyor yani. Aynen. Biraz loose, loose oynaması gerekiyor entry oyuncusunun. Yani canının değeri olmayacak. Can o adam değil. Can'ı o adam yaparsan candan verim alamazsın zaten. Can'ın ikinci, üçüncü adam olması lazım. Trader hayatta kalıp round'u kazanması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü entry oyuncusu şöyleyken havada ölebiliyor. Anladın mı? Hiçbir şey anlamadan. Yani ölmeye de biliyor. O ayrı. Onun yeteneğine kalmış da. Biraz yazı tura yani. <clears throat> C S'de kendini rahat hissediyor musun koç? Abi C S'de rahat hissediyorum tabii ki ya. C S zor. Şey C S kolay ama iyi ya C S. Okey yani. T'de A W P'yi tercih ediyoruz kardeşim. Etmiyor değiliz. Abi sence oyun başı kolları mı daha önemli yoksa mid round kolları mı? Çünkü bence şu an yeterince adam ve info almadığımız için mid round kollarımız çok zayıf. Bu yüzden kaybediyoruz gibime geliyor. Görünüşe merak ettim. Şimdi ikisi de önemli ama mid round call çok önemli aslında. Ee, çünkü genellikle zaten default başlıyorsun haritaya. Yani dakika bir, bir ondan sonra söyleyeceğin şeyler belirleyici oluyor. Orada da işte bizim çok böyle timing kaybetme problemimiz var. Yani bir, bir araya gelirken, toplanırken işte beş olup ya da dört bir, üç iki falan olduğumuzda bir yerler açılıyor. Tuttuğumuz yerleri bırakıyoruz ya biz hani bir yere girmek için. O bıraktığımız yerler bir süre sonra açılıp info alıyor. Biz bunu kaçırıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani gireceğimiz yere ya da erken ya çok daha geç girmeliyiz. Bıraktığımız yerleri bırakmayıp daha geç girmeliyiz ya da çok daha hızlı girmeliyiz ki timing kaçırmayalım. Çünkü timing kaçırdığımızda o açılan yer burası boş diyor. Gireceğimiz yer dört oluyor falan gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Yani biz de bunu rakiplere yapıyoruz. Yani oyun aslında böyle de işte bunu daha iyi yapmalıyız yani.
Ülke dedim F P L maçlarında takımın aktif harita havuzunda olan Overpass'i banlatıyor her gün. Sebebi nedir? Böyle nasıl gelişebilir? Ya her oyuncunun sevdiği map var, sevmediği map var. Ali Haydar da takıma geldiğinde nereleri seviyorsun, nereleri sevmiyorsun dediğimde bir tek Overpass'i sevmiyorum abi demişti. Ama Prag'larda Overpass'te çok güzel performans veriyor. Yani olabilir yani bu. Overpass'i sevmiyor olabilir ama sevdiririz yani. <laughs> Her oyuncunun vardır öyle sevdiği, sevmediği harita yani. Senin de vardır. Ülkelerin gelişiyle firepower sorunu tamamen çözüldü mü sence? Ya bizde şimdi dört tane yetenekli oyuncu var. Kaptanı saymıyorum. Kaptan ortalama bir firepower. Kendisiyle barışık zaten. Şimdi bu dört oyuncu görevini yaparsa aslında bizim firepower'ımız iyi. Calyx, xantares, wicadia, imorr. Daha ne olması lazım yani? İyi bence gayet. Cyrus'un takıma katılma gibi bir ihtimal olsa sırf onun için İngilizce konuşmayı düşünür müsünüz? Alman değil mi oğlum adam? Sırf onun için İngilizce konuşmayı düşünür müsünüz? Mantıklı değil be abisi ya. Çok zor durumda kalmak lazım onun için. Tüm çareler tükenmesi lazım. Sezgin abi T R C S için yeni takımlar lazım. Kaliteli, sağlam, inşallah kurulur. İşte alttan böyle gençlerin gelmesi lazım. Ali Haydar gibi, Jotta gibi, diğer akademideki çocukların gibi. Bunların bol bol gelmesi lazım ama alttan gelenler Valorant'a kayıyor yani. Çok C S'yi tercih etmiyorlar. O yüzden zor ya. Son kale yani, anladın mı? C S ikiye başladınız mı abi? Oyun çıkmadığı için C S iki turnuvaları olmuyor ama ilk majör C S iki olacağı için erken başlamak. Yani başlayamayız ona çünkü Dust ikiden başka harita yok bir kere. Yani öyle bir antrenman yapma şansın yok. İşte tek tük bizimkiler giriyor bazen. Öyle bakıyorlar yani.